Galatasaray, iki bin yirmi dört yazında Norwich on sekiz milyon euro ödeyerek Gabriel Sara'yı kadrosuna katmıştı. Brezilyalı futbolcuyla otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukabele yapıldı. yirmi altı yaşındaki oyuncu zaman zaman parlasa da genellikle eleştirilerin hedefi oldu. Ancak piyasası düşmedi. yirminin altı olmayacak şu anda Fulham, Leeds United ve Sunderland bir. yetmiş yedi boyundaki futbolcu için teklif sunmaya hazırlanıyor. Olası bir ayrılığın yirmi milyon euronun altında gerçekleşmesi beklenmiyor. Fakat bir ayrılık kararı alınmadı. Çünkü Sara giderse, orta alana yapılması gereken takviye sayısı da artacak. Oyuncu gitmek isterse yönetim şu anda orta alanın merkezine en az bir transfer planlıyor. Sara'nın satılması halinde bu rakam ikiye çıkacak. Ayrıca listedeki isimlerin değeri en az yirmi milyon euro. Doğal olarak Gabriel Sara konusunda şu anda kafa karışıklığı yaşanıyor. Eğer oyuncu cephesi de gitmek istediğini belirtirse izin çıkması bekleniyor.